Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle kültür ve medeniyetimize yön verenler ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar hakkında bilgi verilen ünlü mimarımız kimdir? Ortaya koyduğu eserler Türk kültürünün yayılması ve kuşaktan kuşağa aktarılmasında büyük bir rol oynamıştır. Osmanlı mimarisinden önemli örneklerini temsil eden yapıtları kültürel mirasımızın önemli eserler arasındadır. İmparatorluğun en parlak döneminde yaşayan bu büyük usta Osmanlı mimarisine benzersiz eserler kazandırmıştır. Kim arkadaşlar bu? Mimar Sinan'dır. İkinci soru arkadaşlar, destan, hikaye ve masal anlatımlarında yüceltilmiş, toplum hayatında bir yeri olan yarı efsanevi bir kişidir. altıncı ve yedinci yüzyıllarda yaşamış, Göktürkler döneminde Oğuz Yabguları yanında bulunan bir Türk bilgesidir. Türk töresini iyi bilen, hükümdarlara ve halka yol gösteren, öğütler veren bilge bir kişidir. Anlattığı hikayeler kendi adıyla anılan bir kitap haline getirilmiştir. Kimdir arkadaşlar bu kişi? Ünlü Türk bilgesi Dede Korkut'tur. Üçüncü soru arkadaşlar, Türk toplumu ilgili çalışmalar yaptığı için Türkoloji yani Türklük biliminin kurucusu kabul edilmektedir. Türk dünyasının ilk lügatı yani sözlüğü olarak kabul edilen Divan-ı Lügat-ı Türk isimli eseri hazırlanmıştır. Divan-ı Lügat-ı Türk sadece Türk diliyle ilgili bir kaynak değildir. Aynı zamanda Türk toplumunun yaşam tarzı, kültürel değerleri, coğrafyası ve sosyal ilişkileri hakkında da önemli bilgiler sunan çok değerli bir kaynak olma özelliğine sahiptir. Kim arkadaşlar bu? Kaşgarlı Mahmut'tur. Dördüncü soru arkadaşlar, Türk İslam kültürünün büyük bilgesi ve mizah ustasıdır. Hazır cevaplılığı, mizahi anlayışı, felsefi bakış açısı, basit ve sade anlatımı, eleştirel düşünmeyi teşvik etmesi gibi özellikleriyle tanınmıştır. Yaşadığı dönemin toplumsal sorunlarını nükteli bir şekilde dile getirerek halkın sesi olmuştur. Fıkraların ana teması doğruluk, dürüstlük ve zeka, adalet, zeka ve adalettir. Fıkralarında Anadolu insanın zeka ve mizah anlayışını yansıtmaktadır. Kimdir bu mizah ustası arkadaşlar? Tabii ki Nasreddin Hoca'dır. Beşinci soru arkadaşlar, Osmanlı hat sanatının kurucusu, bütün hattatların öncüsü, okçuların şeyhi unvanlarıyla tanınan Şeyh Hamdullah bin dört yüz otuz altıda Amasya'da dünyaya gelmiştir. Hat sanatının beşiği kabul edilen Amasya'da dönemin önde gelen hat üstadlarından dersler alarak yeteneğini geliştirmiştir. Buna göre Şeyh Hamdullah hangi alanda çalışmalar yapmıştır? Arkadaşlar hat sanatı veya hattatlık nedir? Güzel yazı, hat güzel yazıdır arkadaşlar. Hattatlık ise güzel yazı yazma sanatıdır.
altı. Divan edebiyatında verdiği eserlerle tanınan Baki, bin beş yüz yirmi altı yılında İstanbul'da doğmuştur. Şairler Sultanı anlamına gelen Sultan-ı Şuara unvanını almıştır. Kadılık, Süleymaniye Müderrisliği, Anadolu ve Rumeli Kazaskerliği gibi çeşitli görevlerde bulunmuştur. Buna göre Baki hangi alanda eserler vermiş ve hangi alanlarda görevler yürütmüştür? Arkadaşlar burada mesela Şairler Sultanı dediği için edebiyat diyebiliriz. Sonrasında arkadaşlar kadılık dediği için adalet diyebiliriz. Ve tabii ki müderrislik dediği için de eğitim alanında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yedinci ve son soru arkadaşlar, hakkında bilgi veren ünlü seyyah kimdir demiş. Türk ve dünya tarihinin önemli gezgini yani seyyahı ve en büyük seyahat kitabının yazarıdır. Rüyasında Hazreti Peygamber'i görmenin heyecanıyla şefaat ya Resulallah diyecekken seyahat ya Resulallah dediğini ve bu sebepten seyahat etmeye başladığını dile getirmiştir. Seyahatleri elli bir yıl sürmüştür. Osmanlı İmparatorluğu sınırları içerisinde dolaşarak hazırladığı Seyahatname adlı eseri Türk ve dünya kültürüne miras bırakmıştır. Arkadaşlar kimdir bu? Evliya Çelebi'dir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
E, OkulDayım, çalışıyorum. Soru çözüp hedefe koşuyorum. Sınavlar var, yılmıyorum. Sosyal bilgilerle dünyayı tanıyorum.